Değerli izleyenler, Bilgi Kumbarası kanalına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Altın fiyatları düşüşte. Sabah saatlerinde yedi yüz kırk beş liradan işlem görürken altın fiyatları gün boyu düşüşünü sürdürdü. yirmi dört Kasım kapanışta güncel piyasalarda altının gram fiyatı altı yüz doksan iki virgül kırk beş liradan, çeyrek altın ise bin yüz yirmi altı virgül doksan dokuz liradan işlem görüyor. Analistler dünya genelinde artan enflasyon baskısı ve yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle para politikalarına ilişkin belirsizliklerin devam ettiğini kaydetti. Bugün A B D Merkez Bankası Fed'in toplantı tutanaklarında para politikalarına ilişkin ipuçlarının aranacağını ifade eden analistler, ayrıca A B D'nin üçüncü çeyrek büyümesi başta olmak üzere yoğun veri gündeminin de takip edileceğini söyledi. Analistler teknik açıdan altının ons fiyatında bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz elli dolar seviyelerinin direnç, bin yedi yüz seksen doların ise destek konumunda bulunduğunu bildirdi. Şu an itibariyle altının gram fiyatı altı yüz seksen üç liradan alınırken altı yüz doksan iki virgül kırk beş liradan satılıyor. Spot altının gram fiyatına bakıyoruz. altı yüz seksen dokuz virgül on altı liradan alınırken altı yüz seksen dokuz virgül yirmi dokuz liradan satılıyor. Altının ons fiyatı bin yedi yüz seksen beş virgül on dokuz dolardan alış, bin yedi yüz seksen beş virgül altmış bir dolardan satış. Çeyrek altının fiyatı bin yüz iki virgül altmış altı alış, bin yüz yirmi altı virgül doksan dokuz satış. Cumhuriyet altını dört bin dört yüz on virgül altmış dört liradan alış, dört bin dört yüz doksan dört virgül on beş liradan satışı var. Yarım altın fiyatı iki bin yüz doksan dokuz virgül kırk üçten alış, iki bin iki yüz elli üç virgül doksan sekiz liradan satış. Ziynet altının fiyatı dört bin dört yüz on virgül altmış dört liradan alış, dört bin dokuz yüz doksan dört virgül on beş liradan satış. Altın ve para piyasaları uzmanı analist İslam Memiş, dolar T L kuru ve altının gram fiyatına ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Altın sahibi olmak artık kolay olmayacak diyen altın ve para piyasaları uzmanı analist İslam Memiş, altının gram fiyatında orta ve uzun vade için yeni rekorlar bekliyor olacağım tahmininde bulundu. Altının gram fiyatı iki bin yirmi ikide sekiz yüz liraya kadar yükselişini sürdürebileceğini söyleyen analist İslam Memiş şu tespitlerde bulundu. iki bin yirmi bir yılına dört yüz elli bir liradan başlayan altının gram fiyatı geride bıraktığımız haftada altı yüz yetmiş dört liraya yükseldi. on bir buçuk ayda gramında iki yüz yirmi üç lira artan altının gram fiyatı yatırımcısına yüzde elliye yakın getiri sağladı. Altının gram fiyatı tarihten bu yana olduğu gibi bu yılda yatırımcısının yüzünü güldürdü. Dolar T L kurunun her geçen gün yükselmesi altının gram fiyatı Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyesine yükselmesine neden oldu. Hem dolar T L kuru hem de altının gram fiyatı tüm zamanların rekorunu beraber kırdığını gördük. Altının gram fiyatında orta ve uzun vade için yeni rekorlar bekliyor olacağım. Çünkü altının ons fiyatı bir yükselişe daha katılmadı. Amerika Merkez Bankası başta olmak üzere diğer merkez bankalarının geçici enflasyon söylemiyle altın fiyatlarını altı ay baskılamışlardı. Baskı altında kalan altının ons fiyatı bin yedi yüz elli sekiz dolardan bin sekiz yüz yetmiş yedi dolara yükselerek enflasyonu daha yeni yeni satın almaya başladı.
Fed Başkanı ve üyeleri, Avrupa Merkez Bankası ve I M F enflasyonun kalıcı olduğunu itiraf etmeye başladılar. Ondan sebep altının ons fiyatında daha enflasyon fiyatlamaları yeni yeni göreceğiz. Fed'in varlık alımlarını azaltmaya başlaması, yüksek gelen enflasyon rakamı nedeniyle altın alım miktarını yirmi milyar dolar seviyesine arttırma ihtimali, iki bin yirmi ikinin ortalarında faiz artırma isteğini sürdürmesi gibi nedenler doların küresel piyasalarda değer artışlarına neden olacağını düşünüyorum. Enflasyonu fiyatlayan altının ons fiyatı iki bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olması demek olur. Dolar T L kuru ile alakalı belirsizliğin sürmesi, dolar endeksinin yükseliş süreci, fiziki talep gibi nedenler altın fiyatlarının yükselişini destekliyor. Altının gram fiyatı iki bin yirmi ikide sekiz yüz liraya kadar yükselişini sürdürebilir. Her geri çekilmeyi ve kar satışlarını alım fırsatı olarak değerlendireceğim. Yurt içi piyasalarda dolar T L kuru on bir lira seviyesinin üzerine, dolar endeksi doksan altı virgül sıfır seviyesine yükselmemişken altının gram fiyatlarında beş yüz yirmi beş beş yüz otuz lira aralığına çekilebilir beklentim vardı. Ancak karşımızda on üç liraya yükselen ve nereye kadar yükselişini sürdüreceğini öngöremediğimiz bir dolar T L kuru var. Altının gram fiyatının geri çekilmesi için dolar T L kurunun geri çekilmesi gerek. Yani dolar nereye, altın oraya gidecek. Eğer yıl sonuna kadar dolar T L kurunda bir düşüş yaşanırsa kesinlikle altın al alarmı olur. Her yıl olduğu gibi altın almayan bin pişman oluyor.